Merhaba. Bu videomda Mavic 2 Pro sağ ön ayağı üzerinde çatlak oluşmuştu. Ayağı sökerek yapıştırılmasını işleyecektim. Ancak videonun ilk kısmı ufak bir azizliğe uğrayınca ikinci kısmıyla size hitap etmek zorunda kaldım. Hepinizden özür dilerim. Uçurduktan sonra yapmış olduğum kontrolde sağ ön ayağının içinde çatlak oluştuğunu gördüm. Bu çatlağı giderebilmek için İran yapıştırıcısı olarak geçiyor. Onunla yapıştırdım. 2 gün 3 gün kadar beklettim. Ondan sonra gayet sağlam yapıştırmıştım. Onun drone'un toplanmasını göreceksiniz ama tersine mühendislikle zaten nasıl söküldüğünde siz fark edeceksinizdir. Burada dikkat edilecek hususlardan bir tanesi söküm aşamasında LED ışığın üzerinde bulunduğu kırmızı bir plastik parça var. Öncelikle onu sökmeniz gerekiyor. Onu söktükten sonra altında çok ufak bir saatçi tornavida açabileceğiniz bir vida var. Onu sökmeden üstteki ayağı tutan 3 tane vidayı sökseniz bile yerinden çıkartamıyorsunuz. Bütün vidaları söktükten sonra küçük vida da dahil o ledlerin bulunduğu ufak bir plaketimiz var. Bu plaketi iyi bir yapıştırma için ben lehimlerini söktüm ve gayet de güzel yapıştırdım. Daha sonra lehimledikten sonra plastik kısmı kapattığınız zaman herhangi bir sıkıntı olmayacak. Anten kısmı, onu da yerine takalım.
Ayak üzerindeki kırmızı ledlerin bulunduğu plaketi lehimlerken tekrar hatırlatmak isterim. Üzerinde W yani white'ın kısaltması olan pede beyazı, ortaya siyahı ve diğer tarafa da, diğer uçtaki tarafa da gri kabloyu lehimlemeniz gerekiyor.
LED panelini tutan küçük vidayı vidalamayı unutmayın.